Merhaba iyi günler. Normal olarak bugün MHP lideri Devlet Bahçeli'nin Anayasa Mahkemesi hakkında söylediklerini yorumlamam gerekirdi. onu yarına Kemalcan'la yapacağımız haftaya bakışa saklamayı düşünüyorum. O zamana kadar herhalde hala bir şekilde gündemde olur. Şimdi kısaca şunu söyleyeyim. Bunun bir Anayasa Mahkemesi'nin HDP sürecinde alacağı kararın üzerinde bir ipotek oluşturmak olduğu kanısındayım. Yani daha usul üzerinden iddianamenin iadesi söz konusu öyle çok büyük bir olay değil. Bunu çok büyük bir olaymış gibi göstermesi esas yargılama sürecine müdahale anlamına taşıyor. Ama olayın çok ciddi başka Siyasi boyutları da var tabii. Onu yarına saplayayım. Bugün başta çıkarttığım itibar, tasarruf, itibardan tasarruf olmaz meselesini ele almak istiyorum. Zira geçen Kürşat Ayvatoğlu ile ilgili yaptığım yayın ki izleyiciler çok ilgi gösterdi. Pudra Şekeri yayını. Orada YouTube'da bir izleyicinin bir yorumundan, İlhamla bu başlığı buldum. İzleyicimiz ne yazmıştı tam bilmiyorum ama Mealen bunu söylemişti. Şimdi Türkiye'de çok ciddi bir ekonomik kriz var, kriz derinleşiyor. Krizin birçok nedeni var ama en belirleyici nedeni tabii ki kötü yönetim, yanlış yönetim. Sırf merkez bankası başkanı öncelikle tabii birçok şey var ama damadın ekonomini damada teslim edilmesi, ondan sonra onun apar topar istifası ki istifası biliyorsunuz birazcık işleri olumlu anlamda etkilemişti. Ardından Merkez Bankası başkanının yine bir gece görevden alınması vesaire bütün bunlar kötü yönetimin birer açık göstergesi. Türkiye ekonomik krizdeyken bir de koronavirüs salgınına Salgının ortasına düştü. Bu da Erdoğan'er ne kadar ilk aylardan itibaren ki son dönemde pek demiyor, bunun bir aslında fırsat olduğunu söylemiş olmasına rağmen işte böyle olmadı. Bir yıl geçti ve de buradan bir fırsat yaratamadı Türkiye, yaratmasının da imkanı yoktu. Bir kere salgın süreci çok kötü yönetildi ve kötü yönetilmeye devam ediyor. Ekonomi çok kötü yönetildi. Dolayısıyla salgın sürecinde ekonomiye sıçrama yaptırmanın iki ayağında da çok ciddi sorun vardı. E, hatırlayalım salgın ilk başladığında devlet mağdur olan e, vatandaşa ekonomik yardım yapmak yerine mağdur olan vatandaşa yardım etmek için vatandaşı yardıma çağırdı. Devlet İBAN verdi, banka hesap numarası verdi ve insanlardan para toplayıp başka insanlara yani daha mağdur olduğunu düşündüğümüz insanlara dağıtmaya kalktı ki onda bile başarılı olamadı. Şu haliyle baktığımız zaman kısa çalışma ödeneği de sonlanmış durumda ve ama bir yandan da bir takım seçilmiş kişilere yönelik, Devletin çok ciddi bir ekonomik kayırması da aynen devam ediyor. Bu doğrudan vatandaşı etkileyen zamlar ki bu hem zorunlu tüketim mallarına hem de doğal gaz başta olmak üzere diğer şey, kalemlere yönelik zamlar. Yani Türkiye şu anda yoksulluğun daha yoksullaştığı bir dönemi ve sınıf farklılıklarının gelir ...dağılımı, adaletsizliklerin giderek arttığı bir dönemi yaşıyor. Ve böyle bir dönemde Cumhurbaşkanı yine insanları tasarrufa çağırıyor. Tasarruf derken de neydi? Yastık altı, yine yastık altı ki onu da geçen gün değindik. insanlardan yastık altındaki paralarını, altınlarını, dövizlerini sisteme katmasını istiyor. Tam da işte o noktada karşımıza itibardan tasarruf edilmez hususu geliyor. Siz vatandaştan diyelim ki altınlarını e, sisteme katmasını istediniz ve bir aile diyelim ki aile elindeki bu tür güvence olarak gördüğü parasını Sakladığı parasını sisteme kattı ee, ve bu aile sonra sokağa çıktığında bir bakıyor ki e, belediye başkanı, il başkanı, bakan vesaire her kimse acayip şatafatlı bir hayat yaşıyor. Hayat yaşıyor derken insanlar bu insanların özel hayatlarını görmüyorlar tabii. Kamusal alanda görüyorlar ama kamusal alanda çıkan bir bakanın, bir belediye başkanının ya da bir e, tabii özellikle iktidar yanlısı olanlarda hele hele cumhurbaşkanının nasıl bir e, masrafa yol açtığını, korumalar, araçlar vesaire, bütün bunlar bize bir zorunluluk olarak gösteriliyor. Ve bütün bu kaynaklar, sisteme aktarılan kaynaklar ya da devlete aktarılan vergilerin nasıl harcandığı konusu çok ciddi bir şekilde önümüzde duruyor. Bu 2016 bütçesi açıklandığı zaman, Cumhurbaşkanlığı bütçesi açıklandığı zaman 5 Ekim'de Cumhurbaşkanlığı'nda bütçenin çok yoğun olması üzerine yani çok büyük bir israfa işaret etmesi üzerine bir açıklama yapılmıştı. O açıklamayı hep e, sık sık kullanıyoruz. Orada ne denilmişti? Türkiye Cumhuriyeti Devletinin en yüksek temsil makamı dolayısıyla ülkemizin vitrini olarak vitrini olan Cumhurbaşkanlığı nezdindeki faaliyetlerin itibardan tasarruf olmaz anlayışıyla ülkemizin vakarına yaraşır şekilde yürütülme mecburiyeti vardır. Bu Yak 20 yıla yaklaşan Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının tamamına belki de ama özellikle son 5 yılına diyelim ama bütününe de teşmil edilebilir damgasını vuran bir yaklaşım oldu. İtibardan tasarruf edilmez. Bunun halkın içerisinden gelmiş İngilizce tabiriyle grassroots bir hareketten gelmiş ee, bir Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, yoksulluğun içerisinde tamamı değil tabii bu hareketin e, taşıyıcıları genellikle kentli orta sınıflardır ama çok ciddi bir şekilde de yoksul halk kitlelerinin katılımı ve fedakarca katılımı vardır. Bunun içerisinden gelmiş bir hareketin nasıl zaman içerisinde e, bir... E, nasıl söyleyeyim, tüketim hırsına kapıldığını, tüketimi abur cubur bir tüketim bu. Hem özel hayatta hem de kamu harcamalarında buna tanık oluyoruz. Şimdi şöyle bir husus var, ona özellikle vurgulamak istiyorum. Bazıları yolsuzluk meselesini gündeme getirmemek için, bunlar çekindikleri için israftan daha çok dem vuruyorlar. Ee, i̇sraf Türkiye'nin gerçekten çok önemli bir meselesi özellikle devlet eliyle yapılan, devleti yönetenlerin, ülkeyi yönetenlerin ya da yönetenlerin destek verenlerin, onlarla beraber hareket edenlerin yaptığı israf gerçekten çok hayati bir sorun. Ama israfın hayati bir sorunu olduğunu söylemek, Türkiye'nin çok ciddi bir yolsuzluk sorunu olduğunu söylemeyi de iptal ettirmez. Bunları birlikte almak lazım. Ee, bir anıyla israfın ama şöyle bir şey var. Bu açık olarak yapılan, kayıt kayıtlarda yapılan, resmi olarak yapılan harcamalar. Normalde Türkiye'nin vakarı, vitrini vesaire olabilir, itibar ihtiyacı olabilir ama bunu hiçbir şekilde bu masrafları gerektirmiyor kesinlikle ve kesinlikle gerektirmiyor. Cumhurbaşkanlığı külliyesi başta olmak üzere bir yerden bir yere giderken yapılan masraflar, her türlü ağırlamalar şunlar bunlar. Ama burada şu hususu özellikle vurgulamak istiyorum. Bu olay sadece Cumhurbaşkanlığına özgü bir olay değil. Hatırlanacaktır e, yerel seçimlerden sonra HDP'li belediye başkanları görevi devraldıktan sonra tekrardan, ki kısa bir süre sonra tekrar yerlerine kayyum atandı biliyorsunuz. E, kayyum dönemindeki yapılan harcamaları çıkartmışlardı, e, kamuoyuyla paylaşmışlardı. Acayip duda uçak uçuklatan harcamalarla karşılaşmıştık. Şimdi benzeri olduğu yolunda çok ciddi iddialar var. Onun dışında kayyum olmayan yerlerde de, belediyelerde de birçok yerde bu e, kamu imkanlarının çarçur edilmesi olayıyla karşı karşıyayız. Burada bunların dile getirilmesi muhalefet tarafından ya da e, nasıl diyeyim duyarlı vatandaşlar tarafından, medya tarafından dile getirilmesini bir popülizm diyerek geçiştiremeyiz. Bunlar gerçekten hayati meseleler ve Türkiye'nin en temel meselelerinden birisi bugün eğer Erdoğan gerçekten e, halktan vatandaşlardan ekonomik sorunların çözümü için katkı istiyorsa fedakarlık istiyorsa öncelikle kendisinin ve kendisiyle beraber ülke yönetme iddiasında olanların örnek teşkil etmesi gerekiyor. Burada bir fedakarlıktan bahsetmiyorum. Olması gerekenden bahsetmeye çalışıyorum. Yani bu e, israftan kaçınmak ya da itibardan tasarrufu olmaz diyerek harburu parmağı savunmak Vazgeçmek fedakarlık anlamına gelmiyor. Normali bulmak anlamına geliyor. Dünyadan değişik meselelerle özellikle sosyal medyada bunu görüyorsunuzdur. Hepimiz görüyoruz. Çünkü normal medya diye bilinen yerlerde bunlar yok. Dünyada bu işlerin nasıl yürüdüğü, e, ülkeleri yönetenlerin masraflarının nasıl olduğu ve bunların nasıl denetlendiği konusunda çok çarpıcı örnekler var. Ama Türkiye bu anlamda baktığımız zaman ekonomik olarak birçok gerisinde olduğu ülkeye kıyasla çok ciddi bir şekilde kamu kaynaklarını müsrif bir şekilde harcayan bir ülke. Erdoğan'ın değişik vesilelerle özellikle AK Parti teşkilatlarına seslenirken söylediği bir cümle var. Lüksten, şatafattan, kibirden uzak durmalıyız. Bu cümleyi söylemesi öyle laf ola beri gere bir cümle değil. Gerçekten şu anda AK Parti teşkilatlarının ve AK Parti'den hareketle ülkeyi yönetenlerin, AK Parti iktidarıyla birlikte ülkeyi yönetenlerin lüksten, şatafattan ve kibirden, kibiri bir kez daha söylüyorum ve kibirden uzak durmaları gerekiyor ama uzak duracaklarını açıkçası sanmıyorum. Zaten lüksten, kibirden, şatafattan uzak durmaya karar verdikleri andan itibaren diyelim ki böyle bir karara vardılar. İktidarın da zaten kendilerinde olmadığını görecekler. Daha doğrusu cümleyi doğru kuramadım. Şöyle söyleyeyim. Bir gün gelecek lüksten, şatafattan ve kibirden uzak duracaklar. Zira ...lüksü, şatafatı ve kibiri sürdürebilecek altyapıdan mağrum kalacaklar. Ama iktidar olduğu müddetçe, iktidarda kaldıkları müddetçe... ...bu alışkanlıklardan vazgeçeceklerini açıkçası hiç sanmıyorum. Şöyle bir şey söylememe izin verin. Ee, birçok insanı, gazetecilik hayatımda birçok kişiyi... ...şu anda ülke yönetiminde değişik kademelerde olan birçok kişiyi tanıma imkanım oldu özellikle iktidarda olmadıkları dönemlerde diyelim ki İslamcı bir yazarken ya da bir avukatken ya da Refah Partisi yöneticisiyken ya da tabi sadece İslamcı hareketten gelenler değil ya da böyle bir MHP sempatizanı ya da Demokrat Parti'de Doğru Yol Partisi'nde siyaset yaparken tanıdığım birçok insanı ama özellikle de İslam hareketli bir şekilde İlişkili olup da bugünlere gelen birçok insanın şu hallerini iktidarın özellikle son yıllarındaki aslında ilk andan itibaren ama özellikle son yıllarda daha bariz ve daha fütursuzca kendini gösteriyor. nasıl yaşadıklarına baktığımda, yaşam tarzlarına, üsluplarına falan baktığımda çok büyük bir değişim Tanık oluyorum. Bunu birçok insan kendi hayatından yaşamıştır. E, tabii ki insanlar değişir ama buradaki değişim genellikle bir e, çözülme hali, e, bir dejenerasyon e, diyelim. Kötü bir şey yani kötüye doğru tanıyamıyorsunuz ve e, hep şu geliyor insanın aklına. Eski hali bugünkü halini görseydi herhalde e, defret ederdi diyeceğiniz birçok olay yaşanıyor. Bu tabii ki insanlar herkes kendinden mesuldür. E, herkes özel hayatında istediği gibi yaşamakta e, serbesttir. Kimse kimsenin özel hayatına karışamaz doğru. Ama kimse de kamunun imkanlarını kendi e, şatafatlı yeni hayatlarına hayatlarını sürdürmek için e, fütursuzca suistimal etmesine de e, suistimal etmeye de hakkı yoktur ve vatandaşların her birinin bu konuda uyarma hakkı vardır. Bunlar sonuçta popülizm gibi gelebilir ama popülizm değil. Türkiye gerçekten düze çıkmak istiyorsa ve gerçekten ülkeyi yönetenler vatandaşların bir milli bir seferberlik içerisinde ekonominin düze çıkmasını, kendini toparlamasını ve bunun içinde vatandaşların fedakarlık yapmalarını talep ediyorlarsa, önce kendilerinin normal bir şekilde kamu kaynaklarına titizlikle dikkat ederek hiçbir aşırı harcamaya gitmeden son derece tasarruflu bir şekilde hareket etmeleri gerekir gazetecilik hayatım boyunca çok gördüm. Değişik iktidarlarda hep Türkiye'de ekonomi paketleri açıklanırdı. Şimdi de geçenlerde yeni bir ekonomik reform diye bir şey söylendi ama ne olduğunu doğru düz anlayamadık. Bu paketlerin geçmişte ilk kalemi hep kamu harcamalarının kısılması olurdu bir ay böyle giderdi. Ondan sonra tekrar yine lüks makam arabaları vesaire vesaire diye devam ederdi. E, bu bir aldatmacaydı. Aynı aldatmacayı şimdi yapıyor, şimdi tanık oluyoruz. Ama geçmişte bunu söyleyip de hayata geçirmeyen iktidarların hepsinin ömrü kısa oldu. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının eğer bir gün sonunu göreceksek ki bence çok e, uzayacağını sanmıyorum. Burada işte bu e, kamu kaynaklarının bu kadar fütursuzca kullanımının birinci derecede etkili olacağı kanısındayım. Zira öte yandan şu var, e, artık kaynaklar eskisi kadar bol değil. Bol olmayan kaynaklarda, ekonomik krizin yaşandığı bir dönemde de aynı fütursuzca kaynak israfını sürdürmeye çalıştığınız zaman bu işte sizin iktidarı kaybetmenizi hızlandırıyor. Ee, evet, çok da fazla uzatmaya gerek yok. Ee, bunun düzeleceğini sanmıyorum ama e, vatandaşın, bilinçli seçmenin bunu çok ciddi bir şekilde not ettiğini ve siyasi bir dahaki ilk yapılacak olan seçimlerde e, bunu sandığa yansıtacağını düşünüyorum. Son olarak son yayınlarda tekrarladığım bir hususu tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. E, böyle bir ülkede çok sayı çok ciddi sorunları olan ve bu sorunlarının medyada özgürce bir şekilde e, nesnel bir şekilde tartışılmasının önü alabildiğine kesilmek istenen bir ülkede özgür ve bağımsız gazetecilik yapmak isteyen kişi ve kurumlara bu bağlamda medyaskopa da tüm izleyicilerimizin sahip çıkmasını bir kere daha rica ediyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. MediaScope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.